Evet, değerli El Mustafa Kur'an TV izleyicileri, Muharrem özel programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde Turgut Hocam'ın az önceki bölümde sözü biraz da yarım kalmıştı. O yüzden Turgut Hocam'la devam edelim. Hocam ben isterseniz sorumuzu da sorayım. Siz yarım kalan sözünüzün üzerine devam edin. Buradaki sorumuz da şöyle olsun. İmam Mehdi Aleyhisselam'ın ümmetin zuhura hazırlanması açısından hem intizar penceresinden hem de İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın Kerbela'sından, hareketinden alacağımız dersler nelerdir? Yarım kalan sözünüzle böyle başlayın. Buyurun hocam.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok güzel, yerinde ve faydalı bir soru. Sohbetimizde arz ettim ki her iki imamın da kıyamı Mekke'den başladı. İmam Hüseyin Aleyhisselam Medine'den çıkarken kıyam için çıkmadı. Biat istediler. İmam Hüseyin Aleyhisselam biat etmedi. Buyurdu ki benim gibi birisi Yezid gibi birisine biat etmez. Daha sonra Mekke'ye geldi. Mekke'ye gelip orada insanları bilinçlendirmek istedi. Yani Yezid'in nasıl bir insan olduğunu, nasıl zalim olduğunu anlatıp İslam ümmetini bilinçlendirmek istedi. Bu arada Yezid bunun haberini aldı ve bir tim gönderdi İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı şehit etmek için. O arada da Kufe'den mektuplar gelmeye başladı. Ve İmam Hüseyin Aleyhisselam Müslim İbn Akil'i Kufe'ye gönderdi. Yani İmam Hüseyin Aleyhisselam Kufe'ye hareket ederken kıyam için hareket etti. Bazıları diyor ki İmam Hüseyin Aleyhisselam kıyam etmeyecek. Bakınız, İmam Hüseyin Aleyhisselam Kufe'ye gitseydi ve oradaki halk İmam Hüseyin Aleyhisselam kabul etseydi, İmam Hüseyin Aleyhisselam hükümet kurmayacak mı? Yani kıyam nedir ki? Tabi İmam Hüseyin Aleyhisselam her zaman kan dökmeden bu işi çözmek istemiştir. Yani her defasında, hatta Kerbela'dayken bile oradakilere Feryat etti, buyurdu ki benim kanımı niye döküyorsunuz? Yani ben Allah'ın helalını haram, haramını helal etmedim. Yani gelin oturup konuşalım. Yani Ehl-i Beyt aleyhisselam ve Ehl-i Beyt mektebinde hiçbir zaman iptidai savaş yoktur. Yani savaş onlar başlatmamışlardır. Yani Ehl-i Beyt mektebinde kan dökmekten elinden geldiği kadar kaçınılması emredilmiştir. Hatta Sıffin Savaşı'nda bakın. Yani Muaviye normalde İmam Ali Aleyhisselam'ı halife olarak kabul etmesi gerekir. Ehl-i Sünnet kaynağında da var. Medine ahalisi Müslümanlar eğer birisini halife seçer de diğeri kabul etmezse kafir olur. Muaviye buna rağmen, yani Ehl-i Beyt kriterlerini demiyorum. Bütün Müslümanların kabul ettiği kriterlere göre Muaviye'nin İmam Aleyhisselam'ı kabul etmesi gerekiyordu. Neyse bu Sıffin Savaşı başladı. İmam Ali Aleyhisselam 3 tane genci gönderdi. Buyurdu ki savaş olmasın, Müslüman kanı dökülmesin. Ve bu üç genci de gönderirken buyurdu ki siz gidiyorsunuz, Kur'an'ı da götüreceksiniz fakat geri dönmeyeceksiniz. Bunlar kabul etmeyecekler. Bu gençler teker teker arka arkaya gittiler. Kur'an'ı götürdüler. Dediler ki Emir el-Mu'minin Ali İbn Ebi Talib buyuruyor ki Kur'an'a göre amel edelim. Müslüman kanı dökülmesin. Ravi diyor ki o kadar bu gençleri okladılar ki yere düştüklerinde bedenleri yere değmiyor. Yani bakın daha sonra savaşı Muaviye'nin tarafından gelen okla başlattılar. İmam Aleyhisselam elini açtı. Allah'a arz etti, dua etti. Allah'ım sen şahit ol. Bu savaşı ben başlatmadım. Ve ben hiçbir zaman savaşı başlatan olmadım. İmam Hüseyin Aleyhisselam da aynı şekilde. Yani savaşı başlatmak istemiyorlardı. Fakat öyle bir duruma getirdiler ki olayı artık savaş kaçınılmaz oldu. Ya İslam yok olacaktı ya da İmam Hüseyin Aleyhisselam şehit olacaktı. Savaş olacaktı. Yani bu savaşı İmam Hüseyin Aleyhisselam'a dayattılar.
Tabiri caizse hocam İmam Hüseyin Aleyhisselam haşa yani teslim bile olsaydı İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı katledeceklerdi zaten. O orada hiçbir şeyleri yoktu yani.
Kesinlikle. Yani biat dışında hiçbir şey kabul etmiyorlardı. İmam Hüseyin Aleyhisselam da biat edemezdi. Biat etmesi durumunda ne olurdu biliyor musunuz? Şu olurdu, Yezid meşruiyet kazanırdı. Yani ne olurdu biliyor musunuz? Peygamber Efendimizin abasını, kabasını, sarığını maymuna giydirip oynatan Yezid Müslümanların halifesi olurdu.
Müslümanların halifesi olduğu halde şarap meclisleri kuran Yezid bizim halifemiz olur. Atalarıyla övünen, müşrik atalarıyla övünen Yezid bizim halifemiz olurdu. Ve derdi ki bakın Hüseyin siz kabul etmiyor musunuz? O peygamberin torunu ve sahabedendir. Beni kabul ediyor. Siz kimsiniz? Diyecekti. Bu sefer artık İslam'ın ezanını, namazını yavaş yavaş hepsini kaldıracak. İmam Hüseyin Aleyhisselam mecbur kaldı. Ama Kufe'ye gitseydi, orada da Kufe'de hükümet kursaydı, yani bu İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın kıyamı demek değil miydi? Yani?
Evet.
Bir kıyam. Fakat çaresiz bıraktılar. İmam-ı Zaman Accelallahu Teala Feracahu Şerif'in de kıyamı Mekke'den başlayacak. Sohbetimizin başında arz ettim. Yani çok ilginçtir yani. Bu söz de çok ilginçtir yani. Bu aslında bize bir mesaj veriyor. Yani İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın kıyamı bitmedi. Henüz daha yeni başlıyor. İmam-ı Zaman haykıracak, nida edecek, hadiste var. Yeryüzünde herkes duyacak. Ve herkes anlayacak. Artık nasıl anlayacak? Televizyonlar mı tercüme edecek? Gökyüzünden mi bir şeyler olacak? Bilmiyoruz ama duyacak herkes. Herkes anlayacak. İmam-ı Zaman'ın ilk nidası, ilk feryadı ben Kerbela'da susuz şehit edilen, katledilen Hüseyin'in oğluyum. Bu çok ilginçtir. Yani şu demektir. Henüz Kerbela olayı bitmedi. Henüz Kerbela macerası bitmedi. Daha yeni başlıyor.
Yani güncel tabirle söylesek Kerbela ruhu günden güne daha da şatafatlı bir şekilde yaşıyor, güçlü.
Yaşıyor. Daha da güçleniyor ve çok da ilginçtir. Bakın konu konuyu çekiyor. Hazreti İsa Aleyhisselam da gelecek. Şu anda gökyüzündedir. Hadislerde var. Ehl-i sünnet hadislerinde de var. Gök dördüncü kattadır. Bu şekilde hadisler var. Hazreti İsa Aleyhisselam da yeryüzüne gelecek. Yine ehl-i sünnet kaynaklarında da var. İmam-ı Zaman Accelallahu Teala Ferecehu Şerif'in arkasından namaz kılacak.
Tabi alacak.
Yani bu ne? Namaz kılacak. Bu ne demektir biliyor musunuz? Nübüvvet nuru imamet nuruyla kemale erecek. Ve Allah nurunu bununla tamamlayacak. Bir diğer özellik de her iki kıyamda da davet var. İmam Hüseyin Aleyhisselam inandığı, güvendiği herkesi kendi kıyamına davet ediyor. Mesela Zuheyr İbni Kayn Sıffin Savaşı'nda Muaviye'nin yanındaydı.
Evet.
Onu davet etti ve Zuheyr İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı tanıdıktan sonra aşık oldu. Ama aşık olduktan sonra artık Zuheyr'i tanımak mümkün değil.
Yani Zuheyr çok akıllı bir insan, çok ferasetli bir insan, çok yiğit bir insan, korkusuz bir insan ama mistakı yanlış seçmişti. Yanlış yerde durmuştu. İmam Hüseyin Aleyhisselam'la konuştuktan sonra artık imamdan el çekmedi. Hanımına dedi siz alın gidin, hayatınızı yaşayın. Ben Hüseyin'i burada yalnız bırakmam. Ve İmam Hüseyin Aleyhisselam Aşura akşamı ashabına dedi ki bu Yezid'in benimle işi var, sizinle işi yok. Siz akşamın karanlığından faydalanın gidin. Züheyr kalktı ayağa. Dedi ey Hüseyin, beni 1000 defa parça parça etseler, 1000 defa yok olsam ve 1000 defa tekrar dirilsem, her defasında senin için ben canımı veririm. Biz seni bu Kerbela'da yalnız bırakmayız. Ve Züheyr meydana çıkıyor. Yezid'in askerleri meydandan kaçıyorlar. Öylesine yiğit bir insan. İmam Hüseyin Aleyhisselam Züheyr'i davet etti. Diğer Yezid'in ordusunu da devamlı davet ediyordu. Kerbela'da defalarca İmam Hüseyin Aleyhisselam onlara hutbe okudu. Açıkladı. Ne yapmak istiyorum? Benim davam nedir? Niçin buradayım? Niçin benim kanımı döküyorsunuz? En sonunda buyurdu ki benim sözlerim sizi artık etkilemiyor. Çünkü karınlarınız haram lokmayla dolmuş. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın kıyamında davet var. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın hareketinde davet var. İmam-ı Zaman Acelallahu Teala Ferecehu Şerif'in de kıyamında davet var. Hepimiz davetliyiz. Şu anda hepimiz davetliyiz. İmam-ı Zaman Aleyhisselam'ın zuhurunu hızlandıracak, zuhurunun ortamını yaratacak her türlü hal ve davranış bizden isteniyor. Ne isteniyor bizden? İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı Kerbela'da yalnız bırakmayan ashabı gibi olmamızı istiyorlar.
Hatta davet etmemizi de isteniyor. Dua edin.
Tabii ki. Yani zaten bakınız bir hadis var. Kunu duaten linnâsi bi gayri elsinetikum. İnsanlara amelinizle davet edin. Dilinizle değil. Daha çok amelle davet edin. İnsan zaten İmam-ı Zaman Adelallahu Teala Ferecehu Şerif'in dediği şekilde yaşamaya çalışırsa, İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın ashabı gibi yaşamaya çalışırsa konuşmaya gerek yok. O zaten hal ve davranış bir davettir. Yani ıtır odur ki kendisi güzel koku versin. Attar bu güzel kokuyor demek de olmuyor. Yani biz eğer gerçekten onun zuhurunu çabuklaştıracak hal ve davranış içerisine girersek bunun kendisi de bir davettir. Tabi sizin de işaret ettiğiniz gibi çok önemli bir noktadır. İmam-ı Zaman Acalallahu Teala Ferecehu Şerif'ten birçok hadis vardır.
Yani benim zuhurum için dua edin. Benim zuhurumun çabuklaşması için Allah Hazreti Zeynep'e ant verin. Kunutlarınıza dua edin. Gece gündüz dua edin. Çünkü benim zuhurum sizin kurtuluşunuzdur. İmam-ı Zaman'ın zuhuru bütün insanların kurtuluşudur. İmam Hüseyin Aleyhisselam'la İmam Mehdi Accelallahu Teala Ferecehu Şerif'in ashabının da çok büyük benzerliği var. İmam Hüseyin Aleyhisselam hutbesinde buyuruyor ki kim Allah ile buluşmaya hazırsa ve kanını hiçbir beklentisi olmadan bizim yolumuzda verecek kim varsa gelsin. Yani tam bir teslimiyetle ölümden korkmayan insanlar buraya gelsin. Zaten İmam Hüseyin Aleyhisselam çoğusunu eledi. 2000-3000 kişi gitmişlerdi. Bazı rivayetlerde var. İşte Medine'den çıktılar. Mekke'de katılanlar oldu. Yolda katılanlar oldu. Bazı rivayetlerde var. 2000 kişiyi falan da bulmuştu. 3000 kişiyi bulmuştu. Bunlar yolda eledi. En sonunda İmam Hüseyin Aleyhisselam son gecede ashabını eledi. Niye? Çünkü bu Kerbela olayı tertemiz olması gerekiyor. İmam Hüseyin Aleyhisselam tertemizdi. Ashabı da tertemiz olması gerekiyordu ve öyle de oldu. İmam-ı Zaman Accelallahu Teala Ferecehu Şerif'in ashabı, yani 313 kişiyi kastediyorum. Bu şimdi İmam-ı Zaman Aleyhisselam bir 313 tane özel kurmay olacak. Yani bu kurmayların her birisi bir ülke yönetecek kapasitede olacak. Onun altında bunların askerleri olacak, hizmet edenler olacak. Yani belki on binlerce, yüz binlerce, milyonlarca İmam-ı Zaman asker olacak. Ama bu 313 kişi özel ashabı, özel kurmayı arz ediyorum. Hadiste var, bunlar öyle İmam-ı Zaman Aleyhisselam'ın etrafında pervane gibi dönecekler ki ölüm bunlardan korkacak. Çünkü İmam-ı Zaman Aleyhisselam o 313 kişiyi oluşmasını, 313 kişinin ortaya çıkmasını bekliyor. Bu bir sebeptir zuhur için. Bundan daha önemlisi de arz ettiğimiz gibi insanların onun kadir kıymetini bilmesi, geldiğinde değerini anlamasıyla zuhur gerçekleşecek. Ben sözümü fazla uzatmayayım. Allah Teala İmam-ı Zaman Accelallahu Teala Ferecehu Şerif'in zuhurunu çabuklaştırsın.
Amin.
Hazreti Zeynep Salamullah Aleyha'nın yüzü hürmetine ve Allah Teala bizlere İmam-ı Zaman Accelallahu Teala Ferecehu Şerif'in safında İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın intikamını almayı ve son nefesimizde İmam-ı Zaman Accelallahu Teala Ferecehu Şerif'in mübarek kolları arasında şehadet şerbeti içerek ruhunu teslim eden kullardan olmayı nasip etsin.
Amin.
Amin. Hocam ağzınıza sağlık.
Amin.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel noktalara vurgu yaptınız.
İnşallah İmam Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunda hepimize nasip olur. Bütün izleyicilerimize, bütün dünyaya nasip olur. Bu ızdırap çektiğimiz, ızdırap gaybetinden biz de kurtuluruz. Dualarımızla İmam Mehdi Aleyhisselam'ın duasıyla da inşallah zuhur gerçekleşir ve biz de onu görmüş oluruz. Yakup Hocam sizinle devam edelim. <clears throat> İmam Mehdi Aleyhisselam özelinde İmam Mehdi Aleyhisselam buyruklarına baktığımızda bütün imamlar içerisinde İmam Hüseyin Aleyhisselam'a özel bir ithafı var. Yani özellikle neden İmam Hüseyin Aleyhisselam'a bir atıfta bulunuyor? Turgut Hocam da işaret buyurdular.
Eyvallah.
Buradan alırsak hocam buyurun.
Evet. Değerli Doktor Turgut Atam hocamız da yerine göre bazı noktalara değindiyse de tabii ki bunu genişletmek söz konusudur. Öncelikle Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın dışında diğer imamlara Hazreti İmam-ı Zaman İmam Mehdi Aleyhisselatu Vesselam eğer atfedecek olsaydı yine de Ehl-i Beyt imamları, çünkü Allah Azze ve Celle'nin kullar için açmış olduğu ilim penceresinden en kemal derecede Ehl-i Beyt imamlarını onunla donatmıştır. Mesela İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam da İmam Hüseyin Aleyhisselam'a atıflarda bulunur bazı yerinde veya İmam Hadi Aleyhisselam, Ehl-i Beyt imamlarının hepsi İmam Hüseyin Aleyhisselam'a atıfta bulunurlar. Sözlerinden alıntı yaparlar. Ancak özellikle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın İmam Hüseyin Aleyhisselam'a neden atıfta bulunduğuna dair bunun hikmetlerinden bir tanesi belki özellikle mesela İmam Zeynül Abidin Aleyhisselam İmam Hüseyin'in oğludur. Dördüncü imamımız. Fakat sahabe değil. Yani Hazreti Hüseyin Aleyhisselam özellikle peygamber sahabesi. Birinci bu. Yani Hazreti Hüseyin Aleyhisselam. Bugün ehl-i sünnetin siz dışarıda bırakıp bir mehdeviyet konuşamazsınız. Veya bırakın sadece ehl-i sünneti. Bugün İsrail'de onlarca üniversite var. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı araştırıyor. Ha, bunun ne kadarı yansımış, ne kadarı yansımamış, bu da ayrı bir konu. Veya bugün dünyanın başına bela olan, belki birçok yaşadığımız olaylarda, güncel bir takım felaketlerde, belki yaşanan sıkıntılarda, belki müdahil olan hissesine göre evangelist ve siyonist düşüncenin Tanrı'yı kıyamete zorlama planları, Bizlerden daha çok Hazreti Mehdi'ye inandıklarını belki gösteriyor. Biz İslam ümmetinden belki daha çok Hazreti Mehdi gerçeğini kabullendiğini gösteriyor. Mesela biraz önce değerli üstadımızın zikrettiği noktada Yahudilerin içerisinden veya Hristiyanların içerisinden Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın varlığını kabullenme konuları. Bundan önce bizim de iddia ettiğimiz hadislerde var olan bu delillerle ortaya koyulan Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nuzulü, İsa krallığını kurma. Biz genelde bugün elimizdeki var olan bize göre belki %70'i tahrif edilmiş olan İncil'i ve Tevrat'ı da gözden geçirdiğimizde öyle ortak noktalar göz önünde bulundurabiliyoruz ki, öyle ortak noktalar çıkarabiliyoruz ki diyorsunuz ki evet bu üçü bir ağızdan çıkmış gibi sanki. Mesela bugün elimizde bulunan Tevrat'a bakın, İncil'e bakın. Belirli noktalar bizde mi biz %100 tahrif edilmiştir diye bakmıyoruz buna. Ama tahrif edilmiştir. Belli bölümleri tahrif edilmiştir. Tanrı'yı kıyamete zorlamanın sebebi ne? İsa Krallığı'nın oluşması. İsa Krallığı ne demek? İsa Krallığı'ndan sonra da Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesi. Bugün eğer İslam ümmetinden daha fazla Yahudiler ve belirli Hristiyan kesimleri ilahi adaleti bekliyorlarsa, mesela onlara göre İsa Aleyhisselam'ın gelmesidir. İsa Krallığı'nın kurulmasıdır. Kendilerine göre kendilerinin hakimiyet noktasıdır orası. Ama Müslümanlar bakarken olaya sadece Müslümanlar açısından bakmıyorlar zaten. Hazreti Mehdi Aleyhisselam evrenseldir. Yani sadece Müslümanlar için adalet getirmeyecek. Tüm varlık alemi için adalet getirecek. Sadece insanlar için getirmeyecek. Sokaklarda yaşayan diğer canlılar için de adalet getirecek. Ki bu maalesef sadece mesela dilde kalıyor. Sadece canlılar için de değil, ağaçlar için de bir adalet getirecek. Yani tüm varlık alemi için bir adalet sistemi oluşturacaktır. Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'a atıflarından biz her yıl yüzlerce, binlerce memleketimizden, Türkiye'mizden insanların Irak'a, Kerbela'ya, Erbeyin'e gittiğini görüyoruz. Gittiğimiz zaman gördüğümüz şu, en az 20 milyon insan var orada.
Bugün Avrupa'daki bir takım araştırma merkezlerinin de artık inceleme alanı olmuş, inceleme konusu olmuş bunlar. Bir takım noktalar gerçekten dikkat çekici olmuş. Gelecekte dünyanın hakimi kim? Herkesin gözü Kerbela'da. Oradaki Hazreti Hüseyin zuvvarının üstünde, o ziyaretçilerin üstünde kim hakimse geleceğin hakimi o. Kimdir bunlara hakim olan? Hazreti Mehdi Aleyhisselam. Dolayısıyla Hazreti Mehdi Aleyhisselam bu günleri görüyordu. Belki imkanlar daha iyi olsa 50 milyon insan yığılacak oraya. İmkanlar daha da biraz uygun olursa inanın hiçbir memlekette belki Ehl-i Beyt dostu kalmayacak. Erbeğinde eğer 1,5 milyarsa Müslümanların bugün nüfusu, inanın en az 1 milyarı oraya hareket edecek. Dolayısıyla Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın atıflarda bulunmasındaki en büyük sebeplerden bir diğeri Hüseyini yolun biraz önce değinildiği nokta üzere Hazreti Hüseyin Aleyhisselam hel min nasirin yensurna buyurdular. Yani yok mudur bize bir yardımcı? Bu çağrı devam ediyor değil mi? Kur'an'ın ayeti kerimesiyle Hazreti Mehdi muhatap mıdır? Muhataptır. Ehl-i Beyt imamlarının kendisinden önceki babalarının sözlerine ve buyruklarına cevap vermekle de mükellef midir Hazreti Mehdi? O zaman lebbeyki bizden daha güçlü sesle Hazreti Mehdi Aleyhisselam söylüyor, söylemelidir bizim anlayışımıza göre. Her yıl insanlar gidiyor. Her gittiği yıl insan bir takım değişikliklerle geri dönüyor. Biraz daha az günah işliyor. Biraz daha fazla belki ibadet ediyor. Yani diyelim ki bir insan 2 yıl gitti, 3 yıl gitti, 5 yıl gitti vesaire. Bakınız bunun rengi biraz daha Hüseyin'i bir renk alıyor. Biraz daha, her geçen yıl biraz daha. Belki biraz daha ruhsal kirlere bulaşabiliyor geldiği zaman burada dünyevi bir takım meşgaleler peşinde koştuğundan dolayı. Ama gittiği zaman temizlenmeye daha müsait bir hal alıyor insan. Dolayısıyla Hazreti Mehdi Aleyhisselam Hüseyin Aleyhisselam'a, İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'a atıflarda bulunarak insanların dikkatini oraya çekiyor. Oraya çekiyor ki yani benim yolum oradan geçiyor. Mehdevi yol Hüseyin'i yoldan geçiyor. Bunu bilmek lazım, bunun farkında olmak lazım. Bizler hakikaten de öyle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunun temellerini yine Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın koymuş olduğu o meşale belirleyecektir. İnnel Hüseyin misbahul huda ve sefinetun necat.
Misbahul Huda'dır. Dolayısıyla hidayet imamlarından Hazreti Hüseyin'den sonra 9. olan Hazreti İmam Aleyhisselam ki 12.'dir. Hidayet imamıdır. Hidayet imamı da aynı şekilde o hidayet ışığının devamıdır. Dolayısıyla oraya atıfta bulunuyor. Bunu çok iyi anlamak gerekir. Bugün bizler eğer Hazreti İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın ziyaretine nail olabiliyorsak buna hamdü senalar etmeliyiz ki bizi de yavaş yavaş belki yıkamak ve temizlemek açısından Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın dikkatine değer, belki amellerimizdir, belki aldığımız dualardır. İnşallah bir gün biz de Mevlamızın istediği saflığa, temizliğe yavaş yavaş da olsa ulaşırız. Eğer o 313 kişiden olamasak dahi en azından onun yarenlerinden oluruz. Emrine lebbeyk diyerek yoluna baş koyanlardan oluruz. Ümidimiz var. Rabbimiz Zülcelal vel İkram yine bu matem günlerinin, bu matem ayının hürmetine, Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın hürmetine, Mevlamız Hazreti Mehdi Accelallahu Teala Ferecehu Şerif'in zuhurunu çabuklaştırsın ve tüm insanlık için adaleti, doğruluğu, dürüstlüğü ve ahlakı ihya etmesini görmeyi bizlere nasip eylesin inşallah.
Amin.
Amin.
Allah sizlerden de yayında yapımda emeği geçen cümle kardeşlerimizden de razı olsun inşallah.
Amin.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun hocam. Ağzınıza sağlık. Ben sadece bir cümlenizi söyleyeyim. İmam Mehdi Aleyhisselam'ın İmam Hüseyin Aleyhisselam'a özellikle atıfta bulunması. Hocam sizin tabirinizi biraz da yorumlayarak söyleyeyim.
Buyurun. Tabii.
Temizlenmemize bir vesile kılıyor. Yani temiz kalmamızı istiyor İmam Mehdi Aleyhisselam. Zuhuru edebilmesi için, ortamın oluşması için İmam Hüseyin Aleyhisselam'a atıfta bulunması biraz da bu anlamda dediniz. Ağzınıza sağlık. Hem size çok teşekkür ediyorum, hem Turgut Hocam size çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Kur'an TV izleyicileri, Muharrem Özen programımızın sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek üzere. Her zaman söylediğimiz gibi söylüyoruz. Gözünüz, gönlünüz, gününüz her daim Hüseyin olsun. Hüseyin'le beraber kalın.